Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün size Minecraft Survival Games'imde yanımda Orkun var. Ee, e, aynen.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben V I P oldum. Adam çıktı V I P'li e, eşyalar bana, hatta ben V I P iken ben girdim arkadaşlar. Nasıl olduysa artık bilmiyorum. Hadi inşallah güzel bir bölüm olur arkadaşlar. Böyle şapkayı kapamadım. Şapka orada oynuyor. Hadi bakalım inşallah güzel bir bölüm. Kaç dakika? otuz saniye başlar şimdi herhalde. Öyle düşünüyorum. Ee, arkadaşlar burada S G dört bölümdeyiz. <clears throat> Hadi bakalım başlıyor abi.
Ortaya gidiyoruz mu?
Abi aynen. Abi gidemedim. Ben direkt e, o hapishane yerine gidiyorum. Biliyorsun değil mi? Bak şurası. Gelirsin sen oraya. E, ben şunları hemen alayım. Şunları da bırakayım. Oğlum hack mi lan o? Adam vallahi flash gibiydi. Size söyleyeyim arkadaşlar. Ha, flash deyince arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar ben e, bildiğiniz gibi Minecraft Skin diye bir Minecraft Skin Browser diye bir Google'a yazıyoruz. Hani skin yapıyoruz ya. Oradan ben skinler buldum arkadaşlar. Süper kahraman skinleri. Ve ben onlarla skinlerle video çekeceğim. E, bu arada Orkun geliyor. Efsane seksen bir. Abi biz buraya hiç girmeyelim. Adam var burada.
Ha, keseriz abi.
Ha, keseriz. Adam flash gibi uçuyor.
O yüzden kesmiyoruz.
Ve dediğim gibi arkadaşlar süper kahraman, süper kahramanlar skin'i buldum arkadaşlar.
Abi
Onlarla video çekeceğim abi arkadaşlar. Ha Orkun.
merdivenden en üst kata gelsene, orada sandık var.
Sen al abi.
Ama iki tane var.
Ha, bir tanesini bırak o zaman. Bur
Abi adam mı geliyor? Bizim abi
abi beni korumuş. Çıkma. İşte ben burayı çok seviyorum abi.
Abi şunun arkasında var.
Adam geliyordur. O geldiği gibi burayı yere attım abi adamı.
Ye.
O adam ölmüştür. Bakalım ölmüş mü? Öyle burada yazmıyor ama adamın kendi şeyinde yazıyor. Benimkini almadın değil mi lan?
Yok, sadece taş.
Bırak onu abi. Benim oldu burası.
Aynı vuruyor zaten.
Orkun bırakır mısın?
Bari baltayı, baltayı koy.
Orkun bırakır mısın? Koydum zaten. Çakmak da var ha.
Onu sen bıraktın. Şunun da içinde yay var. Ben bıraktım.
Bir şey olmaz benim. Ya yer zaten atılmıyor, boş ver. Hypixel atıyor. Hypixel'in de I P'sini yazacağım arkadaşlar. Onun da bakarsınız. Pasta aldın mı? Pasta niye almadın oğlum? Deathmatch'te yersin.
Ben oha.
Yersin.
Birisi gömdü galiba bana.
Abi yere mi atladım?
Galiba öyle oldu.
Oha! Lan bana da oldu. Bir şey yiyeceğim. Oğlum adam mı var lan? Saklanıyorum, ne oluyor? Gel abi biz gidelim, ben pasta koydum. İstersen ısır azıcık. Abi buradaki chest'i biliyor musun? Bu arabanın içine.
Abi ben de adamın taş kılıcını aldım bu arada.
Tamam ya. Uuu abi burada senin için şeyler var.
Ne?
Gelmeni tavsiye ederim.
Geldim abi.
Abi dur sana daha bir şey koyacağım azıcık. Yoksa sana vururum.
Vuruyorum bile.
İşte bu yüzden. Tamam git sen. Ye. Ay ye diyor. Bak. Oh, arkadaşlar bu arada ben e, Minecraft bir dahaki videom Minecraft on dört nokta sıfır nokta yani sıfır on dört nokta sıfırın tanıtımını yapacağım arkadaşlar. E, o da çıktı biliyorsunuz. E, ben onun linkini de koyacağım. Nerede indireceğinizi söyleyeceğim. Tabii güveniyorsunuz oraya. Abi burası adam kaynıyor. Ortaya giden. Aa V I P kaç. Kaç abi sen neredesin?
Abi ben senin dediğin yerdeyim.
Abi hala mı çıkmadın oradan? Gelsene buradayım.
Daha yeni çıktım.
Tamam gel. Ee, arkadaşlar işte dediğim gibi ee, e, on dört sıfır on dört nokta sıfırın tanıtımını yapacağız. Siz, siz de linkini de koyacağım dedim. Siz de oraya güveniyorsanız yüklersiniz. Gidelim abi şöyle.
Burada sandık var.
Al abi. Ee, ben ben hızlı niye koşamam, ben onu merak ediyorum. Ha, tamam. Şöyle ikinci chest var abi, gel.
Nereden var?
Abi ben buranın... Ya ne diyorsun abi ya? Sağdaki benimdir. Abi onun ne bakıyorsun?
Zaten bir şey yokmuş. Sadece et aldım.
Abi seninkine de baktım da. O, o kaldım sadece, bir şey almadım. O kadar geri koydum zaten.
Bu mu?
Ha, hayır öbürküsü abi seninki.
Abi ben Tier iki bilmiyorum ama orada çok iyi şeyler çıkıyor. Ben oraya gidiyorum.
Abi ben de çöplerimi boşaltayım bari.
Dediğim gibi. Abi adam geldi yine. Tamam abi ben full demir set oldum. Yani demir kaskla zincir kask aynı koruduğu için.
Benim sadece üstü.
Abi azıcık hızlı hareket et ya.
Benim sadece üstü ihtiyacım var.
Orada vardı herhalde. Ben bıraktım mı? Öyle hatırlıyorum. Oğlum git baksana.
Hayır.
Sandığa. Demir kafalı bana sana.
İyi.
<laughs> Oo iyi. Ha orada sandık olmuş. Buna gerek yok. Ya buna da gerek yok, boşver. Burası neymiş abi? Boş bir yermiş. Sen neredesin abi? Abi niye kimse yok ya? Gel şöyle ortaya doğru gidelim.
Oha şurada adam.
Chestler yenilenmiştir. Gel gidelim ortaya.
Orta nerede, biz neredeyiz abi?
Gel abi şurada işte orta gel. Hep ben de oralıyorsun.
Polis. Abi hızlı koşamıyor niyeyse.
Gel abi. Aslında yolu bayağı uzattık da boş ver sen yine geldik herhalde.
Oha sandık. Ama oraya çıkamayız.
Abi daha demin geldiğimiz yer gördüm.
Oy biz ne yapacağız buraya ya?
Geldik abi. Ortada adam yok galiba. Abi chestleri sömürsek iyi olur. Dur adam mı var orada? Adam mı? Ölmüş adam mı var? Gel abi. Abi sen misin o? Abi V I P, abi V I P, abi. Abi sana geliyor V I P abi kaç. Ben sıkıştıracağız. Arkadaşlar ben Orkun'un yanına gidene kadar videoyu durduruyorum bir dakika. Arkadaşlar ben e, birisiyle konuştum. Orkun da şu anda ölüyor. Orkun'a yetişmeye çalışıyorum. Abi deathmatch. Tamam sakin olabilirsin. Kaçmaya devam et. Orkun deathmatch'e başlamadan geberdi. Çok süper oldu bu iş. Ben şundan gıcık kaptım abi. İnşallah yeneceğiz abi. Lava düşürme.
Abi inşallah yeneceğim. Abi yapma bana bunu. Abi öldüm. Arkadaşlar olsun, deathmatch'e kadar geldik. Arkadaşlar e, e, dediğim gibi azıcık acelem var, o yüzden dediğim gibi dedim. E, arkadaşlar sizden daha sizin için bu kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Lütfen siz de abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İstedik e, yorumlara iste, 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 isteklerinizi yazın arkadaşlar, konuşamadım. E, arkadaşlar güzel güzel bir video beğenmeyi, abone, abone olmayı ve e, unutmayın. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.